Dostlarım hepinize merhabalar. Bu videomda Pi Network hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızdayım. Pi Network Vietnam'da dolandırıcılıktan soruşturma altına girdi. İşte detaylar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyorum. Vietnam'daki yetkililer Pi Coin'i barındıran popüler Pi ağı hakkında bir soruşturma başlattı. Pi Network madenciliğe ve jeton üretmeye kolay bir yol sağladığı için Nijerya'da ve başka yerlerde popülaritesi artan madencilikle teşvik edilen bir kripto ağıdır. Ancak Vietnam'daki yetkililer tüm bunlara sahip değiller ve bu bir kez daha Pi ağının yasallığı, yaşayabilirliği hakkında konuşmaları ateşledi. Vietnam Pi ağı ile sorunu Vietnam Siber Güvenlik ve Yüksek Teknoloji Suç Önleme Departmanı geçen cuma günü Pi ile ilgili soruşturmasını başlattı ve Departman Başkanı Pi Network modelinin son zamanlarda aşırı derecede karmaşık ve yönetilemeyen olduğu yönündeki endişelerini dile getirdi. Çevrim içi olarak bu kadar yüksek düzeyde gelir sağlayabilecek başka bir ticari faaliyet yoktur. Yerel medyadan gelen raporlara göre ayrıca kripto para destekçilerinin insanları çoklu pazarlama modellerine benzeyen iş modellerine çektiği ve kripto ağının bir blockchain projesi için gerekli şeffaflık seviyesinden yoksun olduğu konusunda uyardı. Ayrıca dolandırıcılık ve veri toplama gibi hain amaçlar için de kullanılabilir. Vietnam makamları tarafından yapılan bu soruşturma, dijital para birimlerinin popülaritesi artmaya devam ettikçe dünya çapındaki hükümetlerin kripto para birimlerinin düzenlenmesi ve denetlenmesiyle boğuşan daha geniş bir eğilimin bir yansımasıdır. Şimdi Vietnam'da önemli bir ilgi ve geniş bir kullanıcı tabanı elde ettiği bildirilen Pi ağı soruşturma ilerledikçe incelemeye tabi tutulacak. Dostlarım bu arada M E X Global borsasının başlatmış olduğu yirmi dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup K Y C'nizi yaparsanız yirmi dolar kazanırsınız. Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi yirmi dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinizde kalıyor. Dostlar benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.